Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Karate oyunu ikinci bölüm e, sizlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle burada eğitim yeri çıkmış. Neden çıktıysa. E, hemen gelin aşağıda bir yazıyor. Bakalım buradan bir ne diyor. E, bir tane şey yapmışız. Hava baskını. E, buraya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelik bir imkansız var. Kilitleme normal. Bu normalde şey var. Kadife. Çok iyi oynuyor. Arkadaşlar bakın, bu adam en gıcık kaptım adam. Bakın. Ya ya vurayım bir kere, dur da. Al lan. Ya şimdi bir şey diyeceğim. Al ya. Al lan pezevengin evladı. Bir dakika, azıcık sesini kısabilir miyiz? Bak kanka. Epeydir yoktu. Ya yuh ya. Gel lan. Gel lan. Ya asiktir git ya. Ya of. Git lan. Oyun başından en iyi ninjaları vermezsin ya. Al. Al. Ya. Of. Dur da bir vurayım da. Çok güzel dördüncü round. Has be. Ya bu bu en gıcık kaptığım ninja ya. Gel. Bam. Uf, çok güzel vurdum kafasına. Çok güzel kafasına koydum. Evet, round beş. Hayır ya. Uf, çok güzel vurdum. Silahları gitti. Bunun kılıcı olmayan hiçbir şey yapamıyor bu. Silahları gitti. Bunun kılıcı olmayan hiçbir şey yapamıyor. Altıncı round. Şu kadar canlı mı? İyi. Ya ayak kullanmazsın başım. Başından be.
Ya. Bu kaçmak için de çok iyi bir hamle. Evet, al. Yedinci round. Of, çok zorlaşıyor. Hayda. <coughs> Koronayım ben. Arkadaşlar kardeşim deminden bir e, bir şey çekmiş. Oyun oynuyor, tamam mı? Böyle Gr- Granny'nin Trump versiyonunu yapmışlar. Trump'a diyor ki Trump, Trump diyor. Trump diyor sanki. Trump diyor sanki Trump'a. Pezevengin evladı seni. Evet, üç yüz altmış gelecek. <clears throat> Evet. Başka silah aldım. Evet, size oyun, tüm silahlarımla oynayacağım şu an. Tüm silahlarımla oynayacağım. Ekipman aldım. Diyorum kavgaya. Dövüş diyor. Evet arkadaşlar, bu son dövüşümüz arkadaşlar sizlerle birlikte. Sen niye böyle bıçaksın ya? Sen nasıl bir bıçaksın abi? Hı? Ya abi bıçağa bak ya. Ya bıçağa bak. Git. Leş gibi bıçak abi. Uf, çok güzel aldım. Hiç vuramadın za. Uf. E dur. Lan dur. Ya al lan. Al ya. Kaşınıyorsun ya. Al ya. Al ya. Vallahi kaşınıyorsun ha. Oydo. Al lan. Keserim bacağını. Al. Al. Vur. Ne oldu? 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 Ne oldu kanka? Uf.
Uf, kafasına kafasına tekmelerle. Arkamdan vurma lan. Arkadan vurmak ayıptır lan. Sen kime arkandan vurdun? Ben kimseye arkasından vurmam. Bam bam bam. Uf. Sadece bir kere vurmadım. O da onda da vuruldum. Va vahşi. Açı. Açı. Aşi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Neden konuşuyorum? Yani şey diyebilirsiniz, sus da bir şeyi e, dinleyelim diye de. Hani ne yapabilirim ki? Adamlar hu ha diyor. Başka bir şey demiyor. Hu diyor. Baksana bir şey demiyor başka. Arkada da bir heyecanlı müzik var. Bambu ormanında. Uf, çok dayandım. Bacağıma vurma lan. Altın lira. Hepiniz birleşip bana meydan mı okuyorsunuz lan? Git lan. Of, çok güzel koydun. Güzel koydun. Hak ettin sen. Çok güzel koydun ve ben öldüm. Kanka senin o koymandan sonra ben ölmeyi hak ettim diye düşünüyorum. Yanlış düşünmüyorum inşallah. Evet. Paramızı alalım ve çıkalım. iki yüz elli, bence iki yüz yetmiş gelir be. iki yüz yetmiş bir. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. E, ikinci bölümlü karatenin ikinci bölümüydü. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.